Bu çok iyi oğlum. Bu PC çok iyi. Bu PC çok ucuzdu. Daha da ucuzdu. 35'ti bu. Bunun fiyatı arttı. Bu çok iyi kasa oğlum. Burada var ya, ben bir parçayı bile değiştirmem. Ha yok, bu değil. Bu Gainward. Bu değil benim dediğim. Benim dediğim bu değil. Alpha V3 benim. Tron V3 bu. Bu hayatımda gördüğüm en iyi kasa olabilir. Şu ana kadar ki uzun zamandır. Bu kasa 22.999'u 25.999'da Word bu. Ya bir MLD kötü de onu kendin değiştirebilirsin veya daha upgrade'leyebilirsin. Yani bu MLD durur. Çer çöp oyun tutarsın bunda. 500 GB da şey alırsın. İşlemci harcı müsait. İşlemci de güzel oğlum. İşlemcisi neyi kötü lan bunun? Mis gibi işlemci işte. 5600 gayet iyi oğlum. Ya ben düzelsem ne yaparım? Ya fiyatı artacağı için ya şunun arasında o kadar büyük bir 1000 TL'lik fark var mı? Bence yok. 1000 TL'lik bir fark yok bence bu ikisi arasında. Ben ne yaparım biliyor musun? Asıl burada yapabiliyorsam. Bir şu Kingston'a geçerim. Evet, dediğiniz gibi. Ya yapmam. Burada yapmam. Burada yaparsan daha pahalıya gelir büyük ihtimalle. Burada yapmam. Bu RAM'den bir tane daha alırım ama sonradan. 5800X. Ustam, 5800X çok kötü bir işlemci be. 32 GB yaparım. Evet, bunu 32 GB yaparım. 5800 çok kötü işlemci. Çok ara bir işlemci. Yani buna upgrade olarak bir tane işlemci takacaksan o da 5800 X3D olur. Ya o olur bak. O inanılmaz iyi olur. 4 RAM takım kararsız yapılır mı? Hayır, tam tersine performansını arttırıyor. 5800 X3D muazzam bir şey. O çok iyi. Ben bu PC çok beğendim. Her parça çok iyi. 5600 çok iyi. Zaten şu ana bu ekran kartı yani wow. Look at this baby. Çok iyi PC. Çok iyi PC. Gerçekten uzun zamandır gördüğüm en iyi sistem olabilir. Kasa da çok iyi. Kasa inanılmaz iyi bu arada. Deepcool çok iyi marka. Kasa çok iyi. Anakart iyi. Gerçekten eli yüzü tutan bir anakart. Ekran kartı high end bir ekran kartı. Enteresan bir şekilde bak. Mid bile değil. High end direkt o ekran kartı. Aorus Master. Yok, S2H değil oğlum bu. Bir Phanteks etmez. Ben Phantex'i artık o kadar beğenmiyorum ya. Daha iyi bir kasa. Oğlum çok iyi bir kasa lan deepcool, taşak mı geçiyorsun?
Deepcool hayvan gibi performans veren bir şey. Sizin daha iyi kasa dediğiniz RGB daha fazla olsun herhalde. Size bir ben Game Booster veririm. Sıkıntı yok. Buradaki tek kötü şey bir MLD olması. Onu değiştirirsiniz zaten. Kingston'a geçersiniz. İki power supply. Power supply bu arada, power supply güç olarak da yani ben 650 değil 750 tercih ederim. Ha, o da varmış 500-600 TL'ye. Aa, bunu alırım lan direkt. Aa, tamam, oynamıyormuş bile. Çektim direkt. Bu fiyat kasası değil arkadaşlar. Bu kasa sikko bir kasa değil. Bu kasa güzel bir kasa. Deepcool sikko bir marka değil. Deepcool çok iyi bir marka arkadaşlar. Deepcool şeyle kapışan bir firma. Noctua ile kapışan bir firma. Öyle sikko bir random bir firma değil. Hokkabaz. Ustam 990 Pro çıktı. Sen 2 sene önce 980 Pro vardı zaten. Ha, bu Türkiye'de yok da Deepcool. Deepcool kötü bir marka değil. Çok bilinen bir marka. Markette bu kasa genel olarak. Ha, kasanın genel olarak şeyini bilmiyorum. Ben marka olarak yorum yapıyorum. Kasanın bakalım performansına. Bakalım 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 bakalım. Yo. Tam tersine oğlum, herkes beğenmiş lan kasayı. Ben mi yanlış yerlere bakıyorum? Yani oğlum hayvan gibi iyi lan kasanın değerleri. Ben mi yanlış yere bakıyorum? Bir dakika, CK 540. Evet bu. Dur, yanlış şey mi? CK değil mi? Yani Phanteks Endeks'i kapışıyor mu? Kapışıyor işte. Fraktalı geçmiş lan. Yok, CC 600 CK değilmiş. CC ile CK arasındaki fark ne acaba? CC 500 560. Lian Phanteks. Oğlum Lian Li dediğimiz şey zaten 2 sene önceye kadar kimsenin yüzüne bakmadığı şey bu arada. Şimdi mesela Türkiye'de ünlü oldu da Lian Li ben, bu arada en iyi firmalardan birisi bence. Hatta kasa yani Allah için kasaları kutudan RGB patlamasından kurtaran firma Lian Li de yani. Ya mesela Deepcool da öyle. Deepcool'un mesela bak şu, ben Fuat'a getirdim şunu. Hangisini getirdim? Şunu getirmiştim galiba. Yani şu Noctua ile kapışıyor abi. Ya bunu ben mesela siyahını getirdim Fuat'a. Şunu getirdim. Bu Noctua ile kapışan bir ürün. Öyle diyeyim. Biz bunu var ya santimi santimine taktık. Çok götüm atmıştı.
Bu evet DH15'ten daha performanslı. Şimdi DH15 ama zaten güncellendi. CC560 değil. Onu bilmiyorum. CC560'ı bilmiyorum. Ona bakmak lazım. Ya bunu gördüm bak, açtım az önce, açtım zaten şey. Yani adam yazmış. Yani adamın yazdığı termal olarak sıkıntı değil. Öndeki ya o adamın sıkıntısı RGB yok diyor. PCI slotları bend off diyor. O da yani. Ama yani temperature, tempered glass, cable management onlar hakkında hiçbir şey demiyor yani. Baksana 4 fanla geliyor diyor. Yani satış da kasadan kötü değil. Daha markalı yani Phanteks Fractal. Şöyle söyleyeyim. Fractal'dan daha iyi bu. DeepCool. Bu ürün değil belki, bilmiyorum bu ürünü de. Yani DeepCool Fractal'dan daha iyi. Ya bu dediğin şey çok farazi bir şey arkadaşlar. Yani DeepCool'u bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz belli bu arada. Yani DeepCool kötü bir marka değil. Türkiye'de bilmiyorsunuz. Ha, bu ürünü bilmiyorum. Ya onun üzerine yorum yapamam o yüzden de DeepCool sikko bir marka değil. Çok çok iyi bir marka. Değil mi? İsminde Cool var. Nasıl kötü olabilir? DeepCool burada ucuz kasalara kullanıldığı için böyle galiba. Öyle hayır oğlum, DeepCool Türkiye'de ucuz kasalarda kullanılmıyor ki bu arada. DeepCool Türkiye'ye yeni girdi lan. Ben mi yanlış oğlum? Türkiye'de DeepCool kullanılmıyordu bile. Son 3 ayda kullanılıyor. Sen yanlış biliyor olabilir misin Efe? Efe? Ben mi yanlış biliyorum? Foxy 6 yıl önce, 6 sene önce olduğunun farkında mısın 2016'nın? Aerocool. Hayır. Türkiye'ye tekrardan girdi DeepCool. Türkiye'den bir ara çıktılar onlar, tekrar girdi. 7 hatta. Sen Aerocool'u aynı Aerocool olarak düşünüyor olabilir misin? Çünkü Aerocool'la karıştırıyorsun sen. Sanki. Yani senin düşündüğün Aerocool diye düşünüyorum. DeepCool'un çünkü ben Sikko kasası yok diye biliyorum. Ya yanlış da biliyor olabilirim de.
3-4 ayda pise baktığım için tüm ucuz kasa deepcool. Hangi sitede bakıyorsun sen bunlara? Ben mi görmüyorum? Kim deepcool'u kullanıyor lan ucuz kasada? Ben görmüyorum da o yüzden soruyorum. Bak abi, baktığım için soruyorum zaten. Ben hiç görmediğim için. Ben açık dağıtacak mısın? Hayır. Hemen abone olun.